Arkadaşım, denize girelim mi? Evet. Hadi gidelim o zaman. Bakın geliyorum. Çok güzel.
Hadi size deniz yatağı vereyim.
Ha, biri benim olsun. <laughs> Dur, gel, ilk önce gelsinler. Hey, ama düştüler. Bunları şey yaparım anne, çıkartırım. Yapma Zehra, yapma.
Böyle içine koy. Oturttur içine.
Ama düşüyor. Düşüyor anne. Düşüyor, çıkartalım Zehra. Anne şeylerine giydir. Çok eğleniyoruz. Yuppi. Şimdi ilk oynuyoruz.
Hop.
Arkadaşım havuza girelim mi? Evet. Hadi o zaman. 1, 2, 3. Çorabım. Hadi bir daha. Hadi arkadaşım. Bir daha. Hadi dur. Hayır. Bir daha değil. Baba bak nasıl yüzüyorlar.
Boğulacak, boğulacak.
Denize girelim mi? Hı. Hadi o zaman. Hadi ben.
Aa, burada oynayan bir bebek varmış. Aa, hatta iki tane bebek varmış. Bakın biz de geldik. Ben pembe pony.
Biz de gidebilirsiniz.
Biz de girebilir miyiz? Hop hop
Hop, hop, hop.
Bak şöyle.
hoppa.
Aa, su çok derin. Ya ben boğulursam?
Hayır, ben seni tutarım.
Yardım eder misin bana?
Hadi gel. O zaman sen suyun içine gir.
Evet, onun içine giriyorum o zaman ben.
Biraz dikkat.
Evet. Çok güzel oldu. Ya düşersem? Aa, kurtarın beni. Düştüm. Oo, teşekkür ederim. Oy, ben çok suda kaldım ya.
O zaman sen biraz güneşlen.
Ben birazcık güneşleneceğim. Güneş kremim var mı?
Evet, dur şurayım.
Sür hadi sırtıma. Teşekkür ederim. Tamam, ben birazcık uyuyayım şurada.
Hadi biz anne bak şimdi ne yapıyor? Çiş yapıyor. <laughs> Arkadaşım hadi.
Bebeğim boğuluyor.
Kurtar kurtar bebeğini kurtar.
Aa, boğuluyorum. 2, 3. Ay. Oo. Hadi baban konuşturacak beni de anla.
Ay çok yoruldum ya. Birazcık şurada yatayım ben.
Biz de yüzeriz. Arkadaşım hadi biz de biraz güneşlenelim. Dur babasını öyle. Öyle olmaz.
Yüzüyoruz hadi bakalım. Fış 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 fış.
Arkadaşım. Arkadaşım bak derinlerdeyim.
Birazcık da sırt üstü yüzelim. Fış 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 fış.
Bak ben derinlerdeyim. Hey.
Ama senin tüpün var. Benim yok. Ben boğulurum o zaman.
Anne ben geldim.
Kolunu takalım.
Çok güzel yüzüyorsun. Çok güzel. Alkışlıyorum seni. Çat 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 çat. Keşke ben de senin gibi güzel yüzebilsem. Sen yüzmeyi nereden öğrendin?
Öğretmenim öğretti.
Oo, ben okula gitmiyorum ki daha. Sen hangi okula gidiyorsun?
4.
4'e mi gidiyorsun? Sen çok büyükmüşsün ya.
Annem gel. Bak babam geldi.
Aa, annen geldi.
Babam o.
Baba mı?
Evet.
Babanın saçları da çok uzunmuş.
Hayır Zera, o kocaman, o giremez. O kocaman.
Oo, kızlar burada ne yapıyorsunuz?
Yüzüyoruz, yiyoruz.
Nasıl benden izin almadan havuza girersiniz ya boğulsaydınız?
Boğulmuyoruz biz.
Aa, çok kızdım ama şimdi. Hadi çıkın bakalım artık.
Hayır.
Yemek vakti.
Hayır, burada piknik yapabiliriz.
Ay ay düşüyorum, havuza düşüyorum. Ay boğuluyorum, imdat.
Hemen ambulans çağırın. Ay, boğulan birisi var herhalde. Hemen kurtarın, ambulans çağırın.
Ay, nefes alamıyorum, yardım edin.